Atla bakayım bana. Hadi bakayım. <laughs> Gördünüz mü? Fiskesini atmasını bekliyorum. Şurada ufak bir. Oley. Hadi bakayım. Ha, sen nereden çıktın? Sen nereden çık? Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün oyunun en kanser, Mobile Legends'ın en kanser kahramanlarından birisini oynayacağız. Ben bu kahramana samimi söylüyorum bayılıyorum. Çünkü böyle ultinle beraber adama tek atıyorsun ya. Uf, aşırı güzel oluyor. Bugün de Saber oynayacağız arkadaşlar. Ya maviyi keserken ben videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen cicik unutmayalım arkadaşlar. 2 saniyenizi ayırın ve şu anda ne yaparak bu videoyu izliyorsunuz? Lütfen bunu da yorumlara yazın. Yemek mi yiyorsunuz? Akşam yemeğinizde büyük ihtimal. Aha. Hop hop hop. Teşekkür ederim kardeşim. Orada için bir level kaldı. Bas. Hop. Ama onu çalmaman gerekiyordu. Luna'yı kes. Skill atacak. Uhu, bıçaklarımı değdiriyorum. Çok güzel. Hayır hayır, bir tane vurayım. <laughs> Hayır. Çok şanslı. Çok şanslı. Ah be. Neyse. Arkadaşlar, Saber hakkındaki sorularınızı lütfen yorumlara yazın. Elimden geldikçe hepsini yanıtlayacağım. Hani çok basic bir kahraman. Çok basit. Gerçekten oynaması çok basit. Hem keyifli hem basit. Hani Mobile Legends'da böyle kahraman sayısı çok az. Q'nu açıyorsun. Ultinle giriyorsun. Bak bu çok önemli nokta. Şimdi benim ultim var ya. Ultimle adamın içine girerken mutlaka ve mutlaka ultim açık olması lazım. Q'mun açık olması lazım. Mesela şu an onu keseriz. Ah be, fiskesini attı. Neyse güzel. Q'nuzu açmadan girdiğinizde Saber'ın ultisi hasar vermiyor, onu söyleyeyim bak. Bunu video içerisinde göreceksiniz. Sizler için denemeyeceğim. Bu arada kaplumbağayı sericik alalım. Ya az önce orada ölmemiz çok kötü oldu. Ölmeseydik çok güzel başlangıç ama kesseydik bir ayrı güzel olabilirdi. Çok güzel bir turtle aldık. Yukarıda Granger bizim ormanlarımız dönüyor. Bak sen. Geliyorum Granger. Aha. Bıçaklarımı değdirir miyim? Değdiremedim. Olsun. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Oha. Ah bak. Q'm açık değilken ulti attım ve verdiği hasarı gördünüz. Yani vurmuyor çar. Vurmuyor. Q'nuzun mutlaka ve mutlaka açık olması lazım. Ve ilk item olarak ben avcı darbesi çıkacağım. Bu arada kardeşimize ufak bir kase. Küfür etmesin. Lazım lazım. Ben bu takımın ormancısıyım. Ben bu takımın ormancısıyım. Hemen şuradan bir dızlayalım şunun kırmızısını. Ya. Sen ne yapıyorsun minik?
Çok güzel. O bozulmasın. Tamam güzel. Güzel. Şuradan red'i de aldık. Ha. Aha gel. Şuradan bir kaçtım. Şimdi tekrar döndüm. Q'mu açıp. Bu tek yedi. Bunu da keseriz. Bunu da keseri. Ah. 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 Çık çık. Allah'ım ne olur çıkayım. Fiskesini atmasını bekliyorum. Şurada ufak bir. Oley. Hadi bakayım. Ha, sen nereden çıktın? Sen nereden çık? Kaçabileceğim bir yer yoktu. Vale'den çok güzel ulti ama. Vale sanki hasar vermeyi unuttu. <laughs> Vale hasar vermeyi unuttu. Güzel başlangıç. İlk itemimizi bitirdik. Çok tatlı oldu. Normalde 7 deniz çıkıyorlar ama ben avcı darbesiyle başlamak istedim. Birazcık hareket hızına ihtiyacım olduğundan dolayı. Şimdi bir tane 7 deniz çıkacağım. Kim gelirse gelsin hepsi takılacağım. Bir de karşında şöyle bir güzelliği var. Ve hepsi çok kırılgan. Hepsi çok kırılgan. Allah'ım mükemmel bir oyun ya. Mükemmel bir oyun. Şimdi gidelim Granger'ı tekleyelim. Hop. Abi yetişemedim. Neyse şu altını alalım. Sonra da bir kaplumbağa seansımız olsun. Öyle kaplumbağamızın buff'ını da alalım. Angel'cim bak git. Ben manyağım. Asist. Hop sana da bir güzel bir ulti. Yat oğlum. Allah Granger vuruyor. Şuradan da güçlendirmemizi alalım. Güzel. Çok güzel oldu. Abi 6-2-2 oynuyoruz. <laughs> Yaptığımız tek şey ulti basmak. <laughs> Ya böyle bir kahraman olamaz. Saber çok iyisin sen ya. Oğlum gelme üzeriz. Ben kırmızıya bak seni ki canını bağışladım şu an kesmeyerek seni. Git. Hadi git. Bak, ama sen ölmek mi istiyorsun ya? Öldürmeyeyim diyorum ama zorla kendisini bana öldürtecek manyağa bak. Sen nereden geldin? Çok güzel. Allah ben ulti yemeyeyim. Ama yeter da. <laughs> Sen, abi bu ne ya? Birisi gidiyor, birisi geliyor, birisi gidiyor, birisi geliyor. Neyse güzel. Tamam trole vurum. Oy Granger'ın farmı da iyiymiş ha. 3700 kasmış. Problem yok. Evet tekrardan döndük. Şuradan hemen bir kırmızımızı alalım. Sonra mavimize gidelim. Granger'a oynayacağım. Abi şöyle bir şey yapsak ne olur acaba? Saber ultisiyle bir yerde bekleyeceğiz. Akşama kadar o kişiyi keseceğiz. Aşırı keyifli olmaz mı? Böyle bir tane video gelsin mi? İster misiniz? Sen yorumlara yazın bunu da. Bunu da alalım. Tamam 7 denizimiz de bitti. Bir tane de umutsuzluk çıkalım. Tanka bile tek atma bu build'i bak. Bu build'i alın. Bu arada bu build hakkında ufak bir güncelleme arkadaşlar. Bu build'i bütün e-sporcuların kullandıkları build'leri görmek isterseniz BBML item uygulamasını indirebilirsiniz. Yukarı çıkalım da bir tank tank hadi git önden. Sağ çaldı bence ya. Uhu ben gel. O.
Ama arkadaşlar. O niye? Oğlum bir Aegis bu kadar etkileyemez ya. Tank çıkmış. Aa, zırh almış. O zaman sen zırh aldıysan biz de zırh delme alırız. <laughs> Bu kadar mantıklı arkadaşlar. Bir de bakın çoğunuzun yaptığı hata. Lütfen karşıya bakmadan eşyalarınızı almayın. Karşı zırh eşyası almadan zırh delmeyi erken çıkmayın. Bunlar önemli. Lütfen. Bunlar size Murano'dan kıssadan hisseler. Huhu bu gitti ama o çok vurur. Tamam onu kestik kaçalım. Çok bir... Ben oraya girersem ölürüm galiba. Şöyle bıçaklarımla uzaktan uzak. Allah kaç. Franco. Ya sevmiyorum şu Franco'ları ya. Abi anket başlatacağım. Franco yasaklansın. <laughs> Franco oyundan gitsin diye bir anket başlatacağım ya. Kaç kişi oy verirdi? Cidden merak ediyorum. Kaç kişi oy verirdi? Mesela şu an o güzel gözleriyle ekrana bakan güzel insan. Sen verir miydin? Ben 100.000 tane oyum olsa 100.000'in de Franco'nun oyundan kaldırılması için basardım. Neyse okey. Şimdi farmımız daha iyi oldu. Şimdi Granger'a tekrardan bir hasar denemesi yapalım. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Ne yapıyor lan bu? Allah ne olur ne olur ne olur çıkayım. Tamam güzel ben çıktım da önüme birisi çıkmasın. Şu ormanda alayım da can yenileriz. Hasarını ben beğendim ya Saber'ın. Ama kırılgan şampiyonlar varken alın ha. Sakın bunu şey karşı şeyken almayın. Ben full hasar çıkıyorum. Dur dur.
Has been slain.
Dur, Granger buraya geliyor. Uuu. Oğlum bu ölmüyor lan. Oğlum sen oğlum farmı da iyi çocuğun ya. Tek atamadık. Neyse umutsuzluktan sonra inşallah atacağız. Arkadan Angela öyle bir can basıyor ki çocuğa. Kafayı yersin. 300 tane ulti attım. 300'ünde de tek yemedi.
Ult is ready.
Yardım.
Ult is ready.
Yardım. Teşekkürler takım. Harika bir takımım var. Allah. Hop. Çok güzel combo.
Double kill.
Hop sen skillini harcadın. Minik Luna.
3.
Oğlum bir an öleceğim zannettim. Oğlum bu gerçekten bu arada tek atıyorum ama ultim bittikten sonra böyle şey gibi ortada kalıyorum. Lord almayacağım ya, git.
Tamam, mavimizi de aldık. Ufaktan Lord'a kayabiliriz de ben şu umutsuzluğu bitirmek istiyorum. Fulite eşya. Oo, biz 23'e 9 yeniyoruz. Ya ormancı dif. Karşıda ormancı kim? Oğlum karşıda ormancı yok. Granger bence şey yaptı. Orman girmeyi unuttu. Neyse bu arada umutsuzluk bitmeye yakın hasarı gördünüz değil mi? Artık ormanlara falan da tek atmaya başladı Şer. Granger'ı tekrar denemek istiyorum ama şu çalıda birisi var mıdır?
Ult is ready.
Tamam, güzel güzel. Yani çok yakındı, yakındı. Belki de Leslie'yi vurmasa bıçağımın son hamlesinde kalacaktı. Güzel ama bitmesin oyun, bitmesin. Tamam geri çıkın, bitmesin. Daha umutsuzluğu bitirmedim. Atla bakayım bana. Hadi bakayım. Gördünüz mü? Hasım pençesi alacağım ben, manyağım çünkü. Ben manyağım. Hasım pençesi sakın almayın arkadaşlar. Çok faydasının olacağını düşünmüyorum Saber'a da. Vurduğum hasarı gördünüz mü? Seviye farkından bak. Manyak vuruyorum. Oğlum bizde edit varmış lan. Vallahi görmedim.
Monster kill.
Bizimkiler yardırıyor. Öyle hemen. Mavimizi de alalım. Okey. Şimdi Hasım pençesi çıkacağız. Lord'u almak istemiyorum. Lord'u almak istemiyorum. Akdeniz'i alalım. Karşıdaki orman. Ya abi. Ya şimdi sonra bu videoyu nasıl atayım ben? Şimdi o kadar 20, 12 dakika boyunca konuşmuşum. Karşıda ormancı yokmuş. Ben ne yapayım? Sonra diyorlar ki sonradan seslendir. Lan oğlum nasıl seslendireceğim sonra manyak. Bu kadar profesyonel seslendiremem. Başka kanallarla karıştırmayın beni. Aa oradaymış lan Granger. Hu hu ben geldim. Bir tane vurabilir miyim lütfen? Ha.
Monster kill.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hop, bambi koydum. Kes hareketi kes. Hareketi kes babacığım. Şimdi gidelim. Abi bitirmeyelim. Ne olur bitirmeyelim. Çok kastım. Çok keyif alıyorum şu anda. Ne olur. Lord'la gitmeyeceğim. Gitmiyorum lan Lord'la. Ne yapıyorsanız yapın. Ne yapıyorsanız yapın. Hala full eşya aldım ama dayanamıyorum. Orman kesiyorum. Saber'la orman kesmek ne kadar keyifliymiş. Şimdi Franco'ya tek atmayı deneyeceğim. Ya denemeyeceğim. Oraya girersem çıkışım olmayabilir. Hadi alalım. Şu hasarı kes, ormana vurdu. 7 denizin pasifini bekliyorum. Sen buraya gel. Allah. Tek atabiliyorum artık. <laughs> Artık tek atabiliyorum.
Ult is not ready.
Hasım pençesi yerine bir tane daha umutsuzluk çıkacağım, dur. Murano delirdi. Murano delirdi. İkinci umutsuzluk yolda. Oğlum badanga bak. Azimli çocuk ha. Hadi Akü 35. <laughs> Bu çocuğu düşünsene. İzmir'de bir akü fabrika. <laughs> Aferin Edit, harikasın Edit. Fiske atacak. Attı, 4 kişi aldı. Ah be, valemiz yok. Burada valemiz olsaydı var ya. Valedum vale olurdu. Komik şaka değildi, evet. <laughs> Ben de biliyorum, çok kötü şaka yaptım. Gidelim. AK 35'e dikkat edin. Psikopat manyak o. Saldır. Şeyin ultisini bekleyeceğim. Atlas'ın. Karşı saf var mı? Karşı saf da yok. Gibi anlamıştık zaten. Şu milyonları da aldık. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Kırmızısını aldık. 5. Saldır lan. Bak dayanamayacağım. Gideceğim bak. Elim ayağım titriyor. Satacağım bak. Gir artık. Dayanamıyorum beklemeye. Baba. Oki 35 tamam oğlum. Lord almaya gidiyor o manyak. Lord almaya gidiyor. Aki 35. Çalım manyağı yapıyor. <laughs> Tamam, Lord alalım ya. Ya çıkmayacaklar bunlar base'den. Benim de hasar da düştü.
Battle spell in cool.
Yapacak bir şey yok. Böyle Atlas 5 kişi tutarsa Veil'le ben ulti atarsam üf diyorum. Başka bir şey demiyorum. Öleceğim ha. Asla çarp kaçırmam. Ya bu çarp atmak birazcık zordu biliyorum. Baskı altında kalmadan. <laughs> Duvardan geçemedi. Bunları görmüyoruz değil mi? Chat. Saldır. Çekeyim beni. Çeksin beni diyor. Ha. Bir ultiye de <laughs> aklın başına gelsin. Oyun bitti oğlum, ne çeksin beni? Lan oğlum girsene. Harikasın. Kuleye vur. Heh, tamam. Az kalsın ölüyordum. Ya ben bu çarı oynuyorum birader ya. Oynuyorum ya. 15-4 10'luk tatlı mısı tatlı cümleyi kuramadım. Tatlı mı tatlı bir Saber gameplay oldu. Umarım keyif almış, eğlenmişsinizdir, hoş vakitler geçirmişsinizdir. Sonraki videoda hangi kahramanı oynayayım? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.